Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde, gecenin bir yerinde. Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde, gecenin bir yerinde. Gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa, bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa, bil ki, bil ki, bil ki seni düşünüyorum, seni düşünüyorum. Gecelerden bir gece uyanırsan apansız, uzaklarda elemli garip bir kuş öterse, bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız ve bir gün kabrimde bir sarı çiçek biterse, bil ki, bil ki, bil ki seni seviyorum, seni seviyorum.